Dışarıdan bakıldığında Türkiye size nasıl görünüyordur efendim?
Muhteşem, güzel, güler yüzlü baksanıza insanlarımıza. Şey de var, yani alışverişe gidiyorsunuz file file doluyor. Çok mutluyuz. Allah razı olsun ülkemizi yönetenlerden. Onlar olmasaydı biz bunları yaşamazdık gibi geliyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz baktığınızda ne görüyorsanız ben de onu görüyorum. Bu kadar. Yani söyleyecek başka bir cümle yok.
Her şey günlük.
Çok mutluyum. Muhteşem. Muhteşem. Hani bundan daha iyisi nasıl olabilirdi acaba diye düşünüyorum.
Çok güzel bir ironi yaptınız efendim.
Evet, evet. Anlayan anlamıştır.
Eyvallah, sağ olun, teşekkür ederim.
Saygılar.
Gitme bir dakika.
Ha.
Sizce Türkiye nasıl görünüyordur?
İyi güzel. Güzel görünüyor.
Güzel mi?
Evet.
Nasıl güzel?
Ya her şey güzel. Türkmenistan'dan gelip buralarda çalışıyoruz güzel.
Oh, hayat size güzel.
Evet.
<laughs> Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Efendim.
Berbat.
Onlar da mı öyle görüyor diyorsunuz?
Evet. Yani.
Siz nasıl görüyorsunuz?
Hiç iyi görmüyorum durumu.
Nasıl olur da düzelir?
Daha da kötüye gidiyor.
Daha çok?
<clears throat> Daha çok kötüye gidiyor.
Ha. Nasıl düzelir peki?
Valla çok zor. Düzelmesi için çok bir değişiklik olması lazım. Sizce öyle değil mi?
Bir vatandaş olarak erken seçim istiyor musunuz efendim?
Evet.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Neler değişir ülkede erken seçim olursa?
Yani hemen birden bir şey değişmez tabii ki. Biraz zaman alır. Ama değişebilir. Yani onun için
İstikrar gelir mi?
gelir.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
İnşallah. İnşallah.
Eyvallah, sağ olun.
Dışarıdan bakıldığında
Dışarıdan bakıldığında sizce ülkemiz nasıl görünüyordur?
ülkemiz mi?
Evet.
Dışarıdan bakıldığında güzel görünüyordur ama içine girince pek güzel değil.
Çok farklı bir yorumdu, güzeldi.
Evet.
Siz nasıl görüyorsunuz peki?
Ben pek iyi görmüyorum.
Nedir sizin gözünüzde yanlış olan, görmek istemediğiniz?
Sistem kötü. Ben şimdi sağlıkçıyım.
Evet.
Aldığım maaşa değmiyor bu çalıştığım emek.
Yapma be.
Değmiyor yani, gerçekten değmiyor. Bu kadar.
Sağlıkçılar şikayetçi, eğitimde olanlar.
Evet. Gördüğümüz eğitim bile artık yeni öğrencilere Allah sabır versin. Çok daha az eğitim görüyorlar. Daha kötü. Gitgide kötüye gidiyoruz. Umarım iyileşiriz.
Ya. Sen bir genç olarak geleceğini nerede arıyorsun? Türkiye'de mi, yurt dışında mı?
Yurt dışında.
Neden?
Çünkü bulamadım Türkiye'de.
Yapma ya.
Maalesef.
İnşallah istediklerin olur.
İnşallah.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rica ederim.
Gitme bir dakika. Sizce dışarıdan bakıldığında Türkiye nasıl görünüyordur?
Neden efendim?
Kötü de ondan.
Örnek rica edebilir miyim? Nedir kötü olan sizce?
30 sene evvel dünyada ilk kendi kendine yeten 7 ülke tarımda giren bir ülkede şeftalinin kilosu 150 lira. Taze fasulyenin kilosu 200 lira, bamyanın kilosu 300 lira. Bunlar akıl alır fiyatlar değil. Karpuz biz çocukken Almanya'da, Avrupa'da dilim dilim satılıyor diye ha ha deyip gülerdik. Şimdi şu an ülkemizde birkaç senedir karpuzu dilimle yiyor insanlar. Yani çifter çifter aldığımız karpuzlar, kavunlar artık kimsenin evine giremiyor. Ekonomik büyük bir çöküntü var. Bu bir gerçek yani.
Nasıl düzelir efendim?
İyi bir ekonomi politikasıyla düzelir yani. Nasıl düzelecek başka türlü? Şu an ekonomi politikaları çok kötü olduğunu düşünüyorum. Tarıma destek yok. Tamamen yurt dışına bağlı her şey. Yani yem bile yurt dışından ithal ediliyor. Yani bu durumda bu tarımda ne bekleyebilirsin? Hayvancılık yok, bitti. Ürettiğimiz hiçbir şey yok. Fabrika yok.
Ekonomi ve
Sadece tok üretmekle yani ki dışarıda üretiliyor çoğu şey de onun. Bir şey elde edemeyiz ki.
Eyvallah.
Bize fabrika lazım.
Mehmet Şimşek Ekonomi ve Maliye Bakanı dedi ki artık göreve geldiğinde rasyonel politikalar uygulayarak ekonomiyi düzelteceğiz dedi.
Evet. Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Evet. Rasyonel politikalar halkı öldürmekse eğer onu başardılar. Yani şu an asgari ücretin 22 bin lira, emekli maaşının 15 bin lira olduğu bir ülkede ve bir ev kirasının en kötü, en kötü ev kirasının 15 bin lira olduğu bir ülkede yani nasıl bir yaşamdan bahsedilebilir ki? İnsanlar nefis mücadelesi verip yaşıyor. Yani ve ben çok üzülüyorum. Yani markete gittiğim zaman çocuğuna çikolata alamayan babalar, emekli olup da bu kızım bu ne kadar, bunun fiyatına bir baksan deyip de ay çok pahalıymış diye yerine konan meyveler, yani bunlar çok iç açıcı şeyler yani.
Evet.
Yani çok zor.
Maalesef.
Yani insanlarımızın durumu çok zor.
Çok teşekkür ederim.
Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Bizim şu an Hindistan'a baktığımız gibi görüyorlar. Pis, bakımsız, ekonomi de kötü. Ya bence pek iyi bir durumda değiliz. Zaten biz de istemiyorlar Avrupa Birliği'ne. Kötü durumdayız.
Evet. Okullar açıldı. Öncelikle derslerinde başarılar diliyorum.
Eyvallah.
Nasıl gidiyor okul?
İyi. İyi gidiyor.
Yeni başladınız. Nedir beklentin gelecekte? Ne olmak istiyorsun?
Ben eczacı olup Avrupa'ya gitmek istiyorum.
Geleceğini yurt dışında mı arıyorsun sen de?
Evet.
Eyvallah. Hemen sendeyim. Ne haber? Nasıl gidiyor dersler?
İyi misiniz? İyi gidiyorlar.
Harikasın.
Sen nasıl değerlendiriyorsun Türkiye'nin dışarıdan bakıldığında nasıl göründüğünü?
Bence Türkiye dışarıdan bakıldığında arkadaşın da dediği gibi böyle bizi biraz ayrımcılık yapıyorlar benim görüşümde. Bir de ekonomimiz bence diğer ülkelere göre hani kıyaslanamayacak seviyede biraz çalkantılı bir ekonomimiz var. Enflasyonumuz yüksek. Yani ben böyle düşünüyorum açıkçası.
Eyvallah. Senin nedir idealin? Ne olmak istiyorsun?
Ben şu an bir hedefim yok.
Hayır diyorsun. Daha belli değil mi yani?
Değil.
En çok yetenekli olduğun alan ne?
Sayısal.
Sayısalda başarılıyım diyorsun. Sayısalcılar daha çok hangi alanı tercih ediyor?
Mühendislik veya yazılım.
Eyvallah. Sen deyim yakışıklı. Sen nasıl görüyorsun dışarıdan bakıldığında Türkiye'yi?
Abi bence hani Avrupa'dakiler, ben sosyal medyada falan da gördüm. Avrupa'nın Hindistan'ı diyen var. Hani bilmeyen birazcık hani coğrafi bilgisi az olan Arap olarak bilen var bizi.
Hı hı.
Fakir biliyorlar bir kere hani bizi. Gelişmemiş ülke olarak görüyorlar. Yani ben de açıkçası rahatsız değilim, onların cahilliği. Yani yine de gidişatımız kötü ama onlar daha kötü biliyor bizi abi. O şekilde.
Eyvallah. Senin eğitimle ilgili nasıl
Benim eğitimle ilgili hedeflerim yine yurt dışına açılmak yönünde abi. Avrupa, Amerika. Onu istiyorum.
en başarılı olduğun ders?
En başarılı olduğum ders sayısal alanda yani matematik.
Sen de o alanda yetenekliyim diyorsun.
Evet, evet,
Sen de geleceğini mi yurt dışında arıyorsun?
evet.
Peki neden gençler geleceğini ülkemizde değil de yurt dışında arıyor sence?
Çünkü abi burada hani herkese eğitim sisteminde bir kere yani eşit davranılmıyor, adaletli davranılmıyor. Avrupa'da, Amerika'da hani o tarz ülkelerde hakkımızı daha iyi bulacağımızı düşünüyorum. Burada hakkımızı alamadığımızı düşünüyorum.
Başarılar diliyorum hepinize. Her şey gönlünüzce olsun çocuklar, değil mi?
Eyvallah.
Keyfinize bakın.
Teşekkür ederiz.
İnşallah çok güzel olur her şey sizler için.
Teşekkürler.
Dışarıdan bakıldığında sizce ülkemiz nasıl görünüyordur efendim?
Vallahi herhalde iyi görünmüyordur. İyi görünmüyordur. Şu vaziyette yani. İyi görünmüyordur bence.
Avrupa ne düşünüyordur bizim hakkımızda böyle siyasi gelişmeler,
Ya şimdi
ekonomimiz?
siyasi çekişmeler her yerde var. Mesela Fransa'da başbakan istifa etti. Millet itaatsizlik kararı aldı. Yani protestolar var. Bu her yerde var ama işte bu koltuk kavgası, koltuk sevdası yanlış işlerde yaptırabiliyor.
Eyvallah.
Yanlış işlerde yaptırabiliyor.
Yani iyi değil. Bence olmaması lazım bu koltuk sevdası.
İçeriden bakıldığında Türkiye'miz nasıl görünüyor?
Vallahi nasıl görünsün dostum? Şimdi 200 lirayla yarım kilo kıyma alamazsın. Alamazsın yani, bunu alırsın diye yalan söyle.
Eyvallah.
200 lirayla yarım kilo peynir de alamazsın.
Aynen.
Ne yapacağız biz peki? Biz ne yapacağız?
Ya.
Bir kilo kiraz 1000 lira. Efendim işte don vurdu. Tamam güzel don vurdu. Kabul ettim. 1200 lira kıyma kardeş.
Pirzola 2000 lira.
2000 lira. Nasıl olacak peki bu? Orayı da mı don vurdu? Ya olmaz yani. Yanlış. Çok yanlış. Yani böyle gitmez. Gitmez, bu bir yerde tıkanır kalır.
Nasıl düzelir?
Nasıl düzelir? İran bundan bir ay önce mi falan, yalan olmasın, paradan 4-0 attı İran. Bundan terörist dedikleri Şara bundan 10-15 gün önce o da Suriye parasından 4-0 attı. Devalüasyona gitti. Ha, yani devalüasyon olmadan zor, düzelmez, ben düzeleceğini zannetmiyorum. Olmaz yani, ben düzeleceğini hiç, hiç ümit vermiyorum ben. Düzelmez bu böyle.
Bir vatandaş olarak erken seçim bekliyor musunuz ya da istiyor musunuz?
Şimdi dostum, şimdi erken seçim yani nasıl söyleyeyim yani faydası olmaz bence.
Eyvallah.
Neden olmaz? Bu da bir ekonomik bir yük getirecek.
Yük getirecek. Aynen.
Ondan sonra karşı tarafta muhalefette şöyle yani şunu yapacağız biz, bunu yapacağız biz. Net bir şey göremiyoruz ki.
Evet.
Ne
Muhalefet öyle bir vaat veremiyor.
veremiyor yani, şu şöyle olacak, bu böyle olacak. Yok. Erken seçim neye yarar peki? Yaramaz ki bir şeye. Yaramaz, hiçbir şeye yaramaz. Daha beter oluruz. Alım gücümüz daha da düşer. Mesela şu anda 20 bin liradan aşağı kiralık ev var diyen yalan söyler.
Eyvallah.
20 bin liradan aşağı kiralık ev yok.
Attım abi ya.
Bunu bir partizan olarak konuşmuyorum yani. Bunu doğruyu olarak söylüyorum yani. 20 bin liradan aşağı varsa kiralık ev göstersinler.
Eyvallah.
O da nasıl? Asansörsüz ve doğalgazsız. 20 bin liralık evler. Öyle ben doğalgazlı evde oturacağım, asansör olacak dersen 40'tan kapıyı açacaksın.
Evet.
Bu yalan değil.
Aynen. Aynen.
Herkes baksın.
Doğru.
Yalan değil.
Eyvallah.
Yani sen bir ev taşıman 20 bin liralık evi bahsediyorum. Sana 130 bin liraya patlar. 40 bin liralık ev 200-240 bin lira patlar.
Bir de bakıma ihtiyacı varsa işte badanadır, boyasıdır falan filan.
İşte onu da söylüyorum yani 240 bin liraya mal olur.
Bir taşınmak.
Tabii bir taşınmak. 20 bin liralık ev 120-140 arası mal olur. 40 bin liralık ev 200-220 bin liraya mal olur.
Bu da şehir içinde.
Şehir içinde tabii ki.
Yani merkez ilçelere falan.
Tabii ki canım.
Ama çevre ilçelere taşınacağı zaman
O değişir. Nakliye değişir.
aynen öyle.
55 lira olmuş motorin.
Evet.
Ne yapacak adam, seni bedava mı götürecek?
Aynen öyle.
O adam da ekmek yiyecek.
Aynen. Eyvallah.
O öyle yani. Ya aslında bu zebzeyi falan biz bedava yeriz de. Bu da çok basit yapılır da. Bak nasıl şimdi yatlardan %8 vergi alınıyor. Bunun da basiti var. Kamyonlara L plaka takarsın. Portakal rengi. Yani direkt çiftçiden halka getirir. O zaman enflasyonu da yenersin.
Eyvallah.
Bu kadar basit. Yapılamaz bir şey de değil yani.
Avrupa'da gıda enflasyonu düşerken Türkiye'de yükseliyor. Bunu neye bağlıyorsunuz efendim?
Şimdi şöyle, gübre çok pahalı. Çok pahalı. Onun atılan malzemeleri var, çok pahalı. Mesela geçenlerde seyrettim. Çay toplama 5-6 bin liraymış yevmiye.
Yövmiyesi.
5-6 bin liraymış yevmiye. Şimdi sen ne ekeceksin? Ne ekeceksin? Hadi diyelim karpuz ektin. Sen 2-3 bin lira yevmiyeden aşağı şey bulamazsın, işçi bulamazsın. Karpuzdan ne kazanacaksın kardeşim 2-3 bin lira yevmiye vereceksin?
Aynen.
Yani insanların da standartları çok düştü.
Evet. Çoğu üreticinin tarlada kaldı.
Öyle oluyor. Neden oluyor? Mesela ben leşberim. Yevmiyeyle çalışıyorum. Kardeşim ben 20 bin lira kira veriyorum. Ben sana gelip 500 liraya mı çalışacağım?
Eyvallah.
Düz mantık.
Aynen. Aynen.
2-3 bin lira yevmiye alacağım senden.
Eyvallah.
Ben o 20 bin lirayı verebilmek için. Ben o 1200 liraya kıymayı alabilmek için.
Evet.
Ben de böyle bir yevmiye isteyeceğim senden. Yani bu düzelemez bir şey değil. Düzelir de. Niye yapılmıyor onu da bilmiyorum. Aslında düzelir, bunların hepsi düzelir. Düzelmeyecek şeyler değil bunlar da. Niye düzelmiyor onu da bilmiyorum. Yani şu anda.
Acaba bazılarının işine mi gelmiyor?
Ya şimdi bazılarının işine gelmiyor değil de. Şimdi şöyle, herkes kendi menfaat penceresinden baktığı için oradan düzelmiyor.
Yani
Mesela bir ev sahibi. Diyor ki adam, kardeşim diyor, ben diyor 1200 liraya kıyma alıyorsam ben de evi 40 bin liraya veriyorum diyor.
evet.
Anladın mı? Yani bu kişilerin çıkarlarını düşünmesinden oluyor. Ondan düzelmez yani. Ondan düzelmez.
Eyvallah.
Başka neden düzelmeyecek? Düzelir, her şey düzelir aslında. Köprülerden geçişleri ücretsiz yaparsın. Direkt çiftçiden halka getirir. Hem enflasyonu yenersin hem fiyatları düşürürsün. Bu kadar basit. Düşmüyor.
Eyvallah.
Nasıl olacak bu iş? Turgutlu'da bile kiralar 30-40 bin liraya.
Buyur ya. İlçe.
Ya? Ya İzmir'i geçtim hadi.
Eyvallah.
O nasıl olacak yani?
Aynen.
Ben de işçi olarak tabii ki 3 bin lira, 4 bin lira yevmiye isteyeceğim.
Eyvallah. Bu durumda dönüyor, dolaşıyor. Askeri ücretliye geliyor.
Asgari ücretin altında maaş alan çalışanlar var. Asgari ücretin üzerinde, yani bugün sağlıkçı da asgari ücrette çalışan var. Eğitimde var. Değil mi hocam?
Şimdi şöyle,
Yani öğretmen mezun olmuş, özel okullarda asgari ücretli çalışıyor.
genelde bakarsak, genele bakarsak asgari ücretle kimse işçi bulamıyor. Mesela benim tanıdığım bir sürü kafeler var. Yemin ediyor adamlar asgari ücretle işçi bulamıyor. Çalışmıyor kimse. Çünkü adamın kirası 20 bin lira.
Eyvallah. Eğitim fakültesini bitirmiş ama öğretmen asgari ücretli çalışıyor hocam.
Şimdi